Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videodayız. Size videomuzu şimdi anlatacağım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi arkamda çok büyük bir yer var. Minecraft'ta çok güzel bir tane etkinlik indirdim. Adı Amazon Dinozor. Neyse adını başlığa koyarım zaten. Haberiniz olsun. Şimdi burada ne yapacağız? Oyunun bana vermiş olduğu yumurtalarla beraber buradaki yumurtaların hepsini açık bir yerde sizlere göstereceğim ve test edeceğim. Şimdi hemencik lafı uzatmadan videomuza geçiyoruz. Yalnız arkadaşlar, böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız eğer lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum, muazzamsınız. Şimdi videoya yeniden geçiyorum. Evet. İlk şöyle bir 9 tanesini alalım. Arkadaşlar burada bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu en sona saklayacağım. Bu yüzden şöyle bunları alalım. Hiçbirinin ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle evet aldık. Bunları denemek için şimdi boş bir tane araziye gidelim. Of, burası da çok çok iyiymiş be. Neyse şuraya alt kısma hoppala inelim. Evet. Bu arada ooo, Velociraptor diyor. Koyuyorum arkadaşlar. Uhu, şuna bakın be. Hızlı da ha, ama o kadar da düşündüğüm kadar hızlı değil. Hasar yemiyor. Dişlere bak be. Kral. Tamamdır. O zaman sıradaki yumurtaya geçiyoruz. Bu yumurtanın adı Profesör Eko mu? Bu adam mı? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Abla bana öyle bakma. Velociraptor gel şunu ye. Bekle. Şunu ye şunu. Totosunu döndü. Ayıp herif, ye dedim lan. Neyse. Rak. Allah'ım bu ne? Oo, Brachiosaurus. Oha lan. Aa, ağacı yiyor. Ağacın yapraklarını yiyor. Kardeşim yavaş ol be. Çok büyük be. Velociraptorlar bunlara saldırmıyor. Normalde saldırırlardı. Jurassic World'u izleyenler bilir. Neyse öbür yumurtaya geçelim. Bir şey patladı az önce. Ne oluyor? Velociraptorlar nerede? Bir tanesi burada, bir tanesi de orada. Ne patlıyor? Kuyruğunu mu vuruyor bu?
Arkadaşlar, görenler varsa lütfen video çevirip hemencik baksın. Ne olduğunu ben de anlamadım. Tamam, sıradaki yumurta Particles. Bu ne be? Bu ne? Koyulmuyor. Neyse, bunu atalım o zaman hemencik. Particles. Burada tamam, bunu atalım. Koyulmadı. Bir şey vuruyor ama. Neyse, sıradaki yumurta Palm Tree. Öf. Abi bir dakika, bunu Brachiosaurus'un yanına koyacağım. Yer berk yiyor. Ağacı da devir. Üstüme devir. Woo! Domino taşı gibi devirir şimdi hepsini ha. Neyse. Fosil uprigit tıbıdık bir şey bir şey. Neyse. Koydum bunu. Tövbe bismillah. Bu Velociraptor fosili mi? Velociraptor böyle mi yapıyor? <laughs> Foto çekebilir miyiz arkadaşlar? Püf, çok kötü. Neyse, foto işini sonraya bırakacağım. Şimdi öbür sandığa bakalım. Bu sandığa yine devam edelim. Öyle yaratıklar falan çıksın böyle bir beni şaşırtın. Bizi şaşırtın, takipçileri şaşırtın beyler. Neyse. Şimdi şunlar da sıra, bir dakika. Sizleri bırakalım. Tamamdır. Branch falan filan. Fosil, tent, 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 tent. Tamamdır. Şimdi bunları da demeye gidiyoruz. Bunları başka bir yerde deneyelim. Şurada deneyelim. Hoppala. Tamamdır. Bunları deneyelim en baştan. Branch diyor. İngilizcem çok kötü. Öf. Bu ne? Abi bir dakika, benim elimde makas var. E hani bir şey olmuyor. Acaba bununla mı yapacağız brush'la? Neyse, hiçbir şey olmuyor. Brush kullandık. Fosil. Evet. Abi benim şeye benziyor. 3. sınıfta hayat bilgisi bir tane defter vardı. Oradaki fosile benziyor. <laughs> Konudan çok şey sattım. Neyse. Sıradaki tutorial. Heh. Start mı bu ne? Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Abla ne oluyor? Ben buradan giderim aga. Çıkarın beni buradan. Önümde duvar koymuşlar. Çıkarın beni. Her yeri kıralım oğlum. Her yeri kıralım.
Selamünaleyküm abi. Makasla kesiyorum. Lan. Biz en son hangisinde kalmıştık ya? Tutorial. Tent'te. En son tent kullanacaktık. Bu ne lan? Buraya acaba benden kaç tane girer? Su havada duruyor. Fizik yasasına aykırı. Neyse. Devam edelim. Burada çukurlar var. Korkmaya başlıyorum. Bunlardan bir tanesi böyle kara delik. Öf, krallara bak be. Neyse şurada devam edelim. Sandığımız hala yukarıda. Sandığımızı görebiliyoruz. Everest Dağı'nın zirvesinde. <laughs> Karsız Everest Dağı. Neyse.
Morning, students. My name is Professor Echo, and welcome to our wonderful I'm so glad you could join me here.
Tamam, bu abla konuşurken, boş yaparken bir şurada kullanalım.
This is a very special place that I am excited to show you.
Ne yapıyorsak. En son tentte kalmıştık.
Today, I will teach you how to do something called a paleontology in a very cool and exciting way, almost anything that anyone has ever seen before.
Bu ne? Ha. Table. Table işte, table diyor. Plants.
I'm going to teach you by having you interact with two dinosaurs.
Hadi kırılsan. Lan öldürdüm.
As you might have guessed already, a paleontologist is someone who studies dinosaurs.
He? Az önce plants öldürdüm. Öldürdüm ama öldürdüm. Plants 2.
Special tools such as shovels, and weapons that let them dig up old dinosaur bones called fossils.
Seni de öldürebiliyor muyuz? O zaman seni aşağıya düşürek. Düş bakayım. Oğlum, kırılsana. Kırılmıyor bu da.
Study and learn about such as how they acted and what they ate.
Kırılmıyor arkadaşlar. Aşağıya düş.
What's very exciting about finding new knowledge because maybe you possess a piece that wonder.
Neyse. Şunları atalım. Ben şunları envanterim şurasına koyalım hemencik.
After locating fossils, you will use bones as real-world paleontology
Sandığa gidip öbürlerini de alalım. Bu arada ada çok güzel yani. Adadan pek fazla bahsetmedim ama bakar mısınız yani?
Stand on my slides so that you can learn about them up close. I'm going to see how they and even how they interacted with each other.
Muazzam. Muazzam. Neyse buradan devam edelim. Ablamız hala konuşuyor.
Find all the dinosaurs you find. Just in case you need help or have any questions, there are a bunch of helpful people spread all across the map.
Şöyle alalım hepsini. Tamamdır.
One of them has special knowledge about the dinosaurs that you will revive, and some might even give you a reward.
Şurada devam edelim ne yapıyorsak. Tamamdır. Link board.
Never feel afraid to ask questions, because they all have ears to ensure you learn as much as possible.
Bir dakika. Sponsor alan. Do not pass.
That's it from me.
Heh. Ha.
Prepare to enter the world.
Bir dakika. Bunun daha büyük. Tövbe bismillah, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Nereye geldim ben? Hayatta kalmaya gelmişim. Bir dakika, ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika.
Oğlum buna bir dakika. Ne oluyor abla, ne yaptın sen, beni ışınladın mı abla? Ya bundan önce koyduklarım zaten. Tamam, buradan devam edelim yine. Neyde kalmıştık? Ha, onu göstermiştim. Sıra Digian Site. Bu ne? Ha. Pterodactyl. Oo. Ha, Pterodactyl. <laughs> Pterodactyl. <laughs> Öf, krala bak. Nereye kadar uçacaksın? Uzaya kadar mı uçacaksın? Pterodactyl. Değil herhalde. Krallar tamamdır. Brush. Tövbe bismillah. Bu muydu? Triceratops. Öf. Woohoo! Krala geliyoruz. Tyrannosaurus Rex. Abi bir dakika yavaş. Bu Brachiosaurus'la kapıştıralım mı? Brachiosaurus nerede? Aa, burada. Hala ağaçları devirememiş. Adam doymuştur be. Brachiosaurus öldürme challenge. Evet, onlar Brachiosaurus'u yerken biz de yolumuza devam ederiz. Ya şunlar oyun bana zorla verdi ama ben istemedim. Şunları bir şeye kaldıralım. Bunu hiç kaldıramıyorum. Az önceki kaldırabiliyordum makası ama herhalde zorunlu kalacak. Neyse, o zaman şöyle devam edelim. Sandığımızı açmaya devam edelim. Zaten çok az kalmış. Şunları da son bir kez kullanacağız arkadaşlar. Araya NPC. He? NPC diyor. Neyse, Stegosaurus. Bir dakika, şurada deneyeyim. Stegosaurus şey değil miydi böyle? Arkasında, yani boynunda değil de sırtında dikenleri olan şey. Evet. Öf. Uf, çok büyük be. Mosasaurus. Bir dakika bu. Bir dakika, bu şey. Mosasaurus. Bu denizde yaşamıyor muydu? Denize koyuyorum. Öf. Mosasaurus. Neyse.
Koyalım böyle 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 böyle. Tamamdır. Çok iyi. Elasmosaurus. Elasmosaurus. Ne? Mosasaurus. Elasmosaurus. Ha. Öf. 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 Şunlara bak be. Karada yaşamıyordu değil mi? Denizde yaşıyordu. Yanlış koymadım. Dimoropont. Dimoropont. Ona daha önce hiç duymadım. Bir dakika, denizde yaşıyorsa da eğer şeye yakın olsun zaten. Dimoropont. Dimoropont. Bunu hiç duymadım. Neyse. Arche ne o? Arche Hotopotorite X. Neyse. Ne oluyor oğlum? Abla sen her yere görünmez bariyer koyarsan ben videomu devam ettiremem ama ha. Allah Allah. Neyse. Sonuncusu. Ha bu da evet. Archepotorite. Kral sen nesin? Bu ne, dişleri değil değil mi? Tüyü mü bu? Dişe benziyor. Tövbe. Ama çok güzel. Çok değişik gözüküyor. Araya NPC'ye geliyoruz. Bunu dağın zirvesinde doğuracağım. Bir dakika. Dağın şurasında doğuracağım. Tam da burada doğuracağım. Hatta bir dakika, bir tane blok alayım. Sandığın yanında doğurayım. Ama bunlar ne oğlum? Çok değişik. Demir çubuklar diyor. Bu ne? Kalaslar. Ha şu güzel gibi. Abimizi şurada doğuralım. Bu blok çok güzelmiş be. Neyse abimizi veya bir şeyi burada doğuruyoruz. İnşallah büyük değildir ha. Araya NPC diyor ama. Bu ne? ODK. OOK. O ne? Oyuncu dışı hareketler. Bu ne oğlum? Düzenli iletişim kutusu mu? Bu ne yapacak? Bu abi öbürlerinden daha da vahşi gözüküyor. Neyse arkadaşlar, videomuza devam edeceğiz o zaman. Bir tane bloğa en fazla kaç tane şey yerleştirebilirim? Abi şu an kalbi durdu abinin. Ne oluyor? Bunu başka deneyen bir deli yoktur. Oo! Uf, arkadaşımız elendi. Ha, bu uçuyor şerefsiz. Araçopatorix.
Oğlum şöyle bir yere girdiğinizi düşünün. Bir tane daha abimizden doğuralım. Hayır abi. <laughs> Hayır, Skyblock. Bir dakika. Beyler. Bunlar havada uçabiliyor mu? Arkadaşlar bilenler yazabilir mi? Bunlar havada nasıl uçuyor? Vuramıyorum da. Alan çok büyük. Oğlum ne yapıyorsunuz? Siz mi taşıyorsunuz adamları? Kim taşıyor? Şey. Ne yapacaktık ya? Ha doğru, tamam, ben videoyu kapatacaktım. <coughs> Evet arkadaşlar. Bir tane daha videomuzun sonuna geldik. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şuradaki deliler gibi olmak istemiyorsanız eğer, yani uçmak kastetmeyelim ama buradaki deliler gibi olmak istemiyorsanız eğer lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Muazzamsınız. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.